Sen allamul guyup musun haşa? Bildiğin var, bilmediğin var. Bildiğin bilmediğinin zekatı olmaz. Dedi senin bu dediğinin kitapta yeri yok dedi. Bütün ilimler sana ulaştı mı dedi. Yok dedi. İşte bu da sana ulaşmayan kısmından dedi. Ya senin lafların ilimde bir tane alim geldi yine. Bir söz söylüyor musun? Söylüyorum dedi. Peki dedi senin bu dediğinin ilimden nasibi yok. Dedi bana bak. Git dedi, senin kütüphanende falan kitap var. O kitabı aç, şu sayfaya bak, bu dediğim işareti o, o sayfada satırına kadar söyledi. Adam gitti, baktı aynen dediği gibi çıktı. Şimdi onlar adamın kütüphanesinde efendim ne kitap var, kitabın ne, hangi satırında ne var? Allah Teala getirir gözünün önüne gösterir. Ne oldu buna? Şşş! Sen duymuyor musun orada? İndir onu. İstihare mi yapacaksın? Ne bekliyorsun? <laughs> Allah Allah! Mübarek duruyor öyle. Biraz az şimdi, sesimi hepten yorma. Çok az. Bak bakalım ne, ne yapar. Ona göre deneyelim. Evet. Ebu Yezid el-Bestami Kuddise Sirruhu'nun kelamı Rabbul İzzet'i mana aleminde gördüm diyor. Ya devamlı Mevla ile muhatap ya. Devamlı Mevla ile muhatap ya. Şimdi bu peygamber değil ama ilham kapısı açık. Bir iş yapıyor, hemen cevabı geliyor. Bir gece soğuktan dondum diyor. Elimin birisini cübbenin içine soktum dua yaparken bir elim dışarıda, bir elim biraz içeride. Hemen manevi alemde bir bakıyorum. Birisi nurlu, birisi nursuz. Diyorum ya bak hemen soruyor. Diyorum ya Rabbi niye böyle oldu? Mevla buyuruyor bize uzattığını nur doldurduk. Geri çektiğini mahrum bıraktık. Yani her şey hemen cevabını buluyor. Bir soru işareti kalmıyor. Mevla'yı gördüm diyor. Dedim ya Rabbi keyfet tariku ileyk, sana geleceğim yol nasıl geliyor? Mevla da buyurdu ki ütruk nefseke ve teale. Çok meşhur. Nefsini bırak, bana gelirsin. Yani bana gelmek için uzun yol yok. Sen nefsini bıraktığın anda zaten bendesin yani. Ben sana şah damarından daha yakınım.
Mekke'de Mekke'ye gidiyorum diyor. Hac yoluna çıktım. Mevla ne buyurdu? Dedi ki, ey Beyazıt, niye, kime gidiyorsun? Ya Rabbi seni ziyarete geliyorum ki abi. Senin aradığını Bestam'da bıraktın, geri dön. Yani ne demek? Sen nerede nefsinden soyutlandın, sıyrıldınsa Rabbin orada seninle beraberdir. Ama Mekke'ye gidersen nefsinle Mevla ile beraber misin? Değilsin. Nefisle beraber olan Mevla ile beraber olamaz. Mekke'desin ama nefis var yanında. Mevla'dan uzaksın. Bestam dünyanın bir ucundasın, Horasan'dasın ama nefsi bıraktın, Mevla ile berabersin. Bu işler böyle işler. Buyurdu ki kırk sene ameller denizine daldım. kırk sene ibadetten diyor kendimi çatlattım. Nasıl biliyor musun? Ondan sonra işte o makama erince çok ibadetini göremeyenler işte seccade hediye ediyor da Efendi Hazretleri bunda namaz kılarsın. Diyor onu yastık yaparım diyor. Yatarım aşağı diyor. Neden? Aşmış. Aşarsa ne gibi Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu sirruhu tavuklar önünde kemikleri sıyırıyor böyle. Bizim efendi öyle mübarek iştahlı yer. Böyle iştahlan yiyor şimdi. Bir kadın da çocuğunu vermiş ona mürid olsun diye. Çocuğu da erbaine sokmuş. kırk gün aç susuz bir zeytinden çocuk bir deri bir kemik kaldı. Kadın bir gördü ki Abdülkadir Geylani yutuyor tavukları. Çocuk da oradan eridi gitti. Gitti. Bu karılar acayip bir şey. Gider Evliyaullah'a bile sataşır ya. Gel dedi. Ya dedi yazık değil mi dedi ya. Bak kendine tavuklar yiyorsun dedi. Bu çocuk ölsün mü dedi. Abdülkadir Geylani hemen kemikleri topladı bir araya. Bismillah. Kemikler canlandı. Uçtu. Dedi ki senin çocuğun da bunu yapacağı zaman istediği kadar tavuğu yesin dedi. Bu ne demek biliyor musun? Şimdi babacığım, senin ateş tam tutuşmamış. Füt dedim mi sönüyor. Sen az yiyeceksin, az içeceksin, az uyuyacaksın, az konuşacaksın, az görüşeceksin. Sen riyazat yapmak zorundasın. Çünkü senin ateş daha tutuşmamış. Motor çalışmıyor. Hurşit Efendi öyle derdi rahmetli. Motor çalışmıyor senin derdi. Ama bir defa çalıştıktan sonra o bir yandı mı tutuştu mu ondan sonra ne atarsan at. O içine attığın her şey yakar. Ama yeni yanmak üzereyse attın mı bir şey üzerine söndürür. Anladın mı şimdi? E sen şimdi tutuşturamamışsın ki daha. Nefsinle mücadele edesin.
Şimdi Ebu Yezid el-Bestami amel etmemiş olur mu ya? Ayağını bir kere uzatmamış. Bir kere ayağını uzattı. Bir kere çok yoruldu da şöyle ayağını bir uzattı, hemen Mevla'dan nida gel. Ehâkezâ tücâlisül mülûk. Padişahların yanında böyle mi oturursun sen? Yahu kardeşim, biz az daha namazda uzatacağız ya. İki rekat namaz kılıyoruz, hemen dizimiz ağrıyor. Adam devamlı Mevla ile beraber. Yemek yok, içmek yok, uyumak yok, etmek yok. kırk senedir diyor, bu milletin yediği rızıklardan bir lokma yememişim diyor. Ebu Yezid el-Bestami. kırk sene olmuş. E sen şimdi bir ufak, bir kere ayağını uzatsan nida geliyor. Sen krallarla böyle mi oturursun? Bize niye gelmiyor? E bize nasıl gelsin? Sabaha kadar dümdüz yatıyoruz zaten. Bize nida gelmekle baş olur mu ya? Her dakika nida mı gelecek? Adam bir kere uzatırsa ona nida derler. Senin benim gibi devamlı uzatana nida lazım değil ki. Bu iş makam meselesi. Edep meselesi. Onların hali başka. kırk sene diyor amel, amel, amel. Bu amel makamını bir geçtim diyor. Amel makamını geçtim deyince sen de zannetme ki namazı bıraktı. Bak şimdi hemen bir yanlış anlarsın. Ya namaz bırakılır mı? Cemaati bile bırakmadı mübarek hiç. Her sabah namazına cemaate çıkardı. Sabaha kadar ibadet ederdi. Yalnız kapısını hiç açtırmazdı. Hizmet edeni de yanına sokmazdı. Derdi ki imsak oldu mu kapıyı tıkla. Ben çıkarım. Onunla beraber sabah namazına gider. Hiç cemaati bırakmadı. Öyle cemaati terk etmeyi hiç sevmez. Bizim silsilenin büyükleri sünneti hiç terk etmezler. Ya. Vefat edeceği gece yine Evliyaullah'tan bizzat ziyaretindeydi. Bir gün evvel izin istedi. Dedi ben memleketime dönebilir miyim Efendi Hazretleri? Dedi yarını bekle bir cenaze kılarsın dedi. O da edebinden soramadı kim vefat edecek. İşte o gece sabah namazına kapıyı tıkladılar, tıkladılar. Açmayınca e, namaz vakti de geçeceği için dediler ki şimdi kızar bize. Girdiler ki vefat etmiştir. Ha, ama bir gün evvel ne diyor? Cenaze kılarsın diyor. Dur. Yoksa yani onlar cemaate çıkmadığı zaman anla ki cenazesi oldu, çıktı. Öyle namazı bırakır mı? Cemaati bırakır mı? Onlar. Ama burada dediği başka bir şey. Sırf amel, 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 amel zannediyorum ki şu ibadeti yaparsam ereceğim. Onu yapıyorum, şunu okursam, şunu okursam, bunu yaparsam. Sırf ibadet, zikir, zikir. Bir yukarı çıktım, bir de baktım ki diyor, bütün zünnarlar beni bağlamış. Ne demek zünnar? Hristiyanların taktığı kemer. Ben diyor doğru Müslüman değilim hala.
Niye? Çünkü benlik var. Amelimi görüyorum. Amelimi görüyorum ne demek? otuz rekat kıldım, kırk rekat kıldım, yüz rekat kıldım, bir ay oruç tuttum, şunu yaptım, elli bin çektim, yüz bin çektim. Bu amelleri gördüğüm müddetçe manevi zünnar var. Yani ne demek? Şirk var. Çünkü neden? Sen kimsin de amelini görüyorsun be? Sana bütün amelleri yaptıran Allah-u Teala. Senin elinde ne var, benim elimde ne var? Ama biz bunu şimdi lafla konuşuruz. Biz bunu yaşayamayız şu anda. İddia edemeyiz çünkü yalancı oluruz. Biz amelimizi görmek durumundayız. Biz o makamdayız çünkü. Dedi benden başka ne kadar veli varsa hepsi amel denizinde boğulmuş dedi. Bak görüyor musun söze? Ben de minnet denizinde boğulmuşum. Ne demek minnet denizinde? Ne amel etsem, Ya Rabbi bir nimetin daha arttı bana, bunu da nasip et. Bir amel etsem, Ya Rabbi bir nimetin daha arttı bana, buna nasıl şükredeceğim? Yani her yaptığım iyi ameli Allah'ın bana lütfu olarak gördüğüm için ne ameli görüyorum, ne amili görüyorum, sırf Allah'ı görüyorum. Celle şanuhu. Büyük iş. Hangisini konuşacağız? Evet. Zünnûn-ü Mısri'nin arkadaşlarından birisi ziyarete gidiyordu. Geldi. Dedi kimi arıyorsunuz? Dedi Beyazıt Bestami Hazretleri'ni arıyorum. Dedi yavrum dedi. Beyazıt da kırk senedir Beyazıt'ı arıyor dedi. Henüz bulmuş değildir dedi. Allah bir şey anlamadı. Döndü geri. Tamam Mısır'dan gelmiş. Bu sözü aldı gitti. Zünnûn-ü Mısri dedi. Nasıl geçti? Dedi gittim kimi arıyorsun sordu. Dedim Beyazıt'ı arıyorum. Dedi evladım kırk senedir ben de Beyazıt'ı arıyorum. Henüz bulamadım dedi. Zünnûn-ü Mısri düştü bayıldı. Şu kadar laftan. Bize yüz dört kitap okunsa kılımız kıpırdamıyor. Adam ne anladı ki? O söz, o ne demek istedi? Bu ne anladı? Biz şu anda onu anlamış değiliz. Anlasak biz de bayılmamız lazım. Ayık durduğumuza göre bir şey anlamış değiliz. Bu kadar basit. Ezan okundu mu? He? E niye demiyorsunuz? E geçti olur mu ya? Benim boğazım zor gidiyor da mübarek adam. Öbür türlü olsa suyunuzu çıkarırım Allah'ın izniyle ama. He? İnşallah. İnşallah. Şimdi Hazretten daha çok notlar aldım. Kitapta, bu kitap çok eski bir kitap. Yani sekiz yüz senesinde yazılmış ki şu anda demek ki altı yüz sene evvel yazılmış bu da. Hazreti Beyazıt'ın menakıbini anlatıyor. İnşallah e, haftaya ne niyetle gelin? Yine Evliyaullah'ın madem ziyaretine gidemediniz, menkıbelerini dinlemeye niyetle Allah inşallah ruhaniyetini size himmetçi eder.
Böyle bir niyet ederek gelin. Allah dostlarına muhabbetle gelin, sevgiyle gelin. Bakalım neler duyarsınız. Ancak bu arada bir kitap çıkartmışlar. Beyazıt Bestami Hazretleri diye. Arapçalarında bazı hatalar var. Ben baktım, Arapçaları, baskı hataları çok var ama size Arapçası lazım değil. Zaten bir şey anlamıyorsunuz Arapçasından. Türkçeden anlasanız yine yeter. üç yüz on sayfa hakikaten e, güzel malumat. Benim anlatacaklarımın tabii burada yazmayan çok vardır ama yine de inşallah bu büyük veliyi haftaya kadar biraz daha tanısanız iyi olur. Bizde hakkı var. Bizim büyüklerimizi yetiştiren en büyüklerden biridir. Onun için bugün bize gelen feyizlerden de oluktur, kanaldır, silsiledir, zincirdir. O halkaya tutunduğun zaman da tanımak lazımdır, sevmek lazımdır. İnşallah Rahman bu eserden mutlaka haftaya kadar okur musunuz? Ben şimdi bir kitap elime geçse, ben de Arapçalara merakım. Ne oluyorum biliyor musun? Böyle üç yüz dört yüz sayfa ben eğer sabaha kadar okumazsam uyku girmiyor gözüme. Ne olacak bu sefer? E sabaha kılıp yatıyorum. Ne olacak? <laughs> Başka bir şey yok da. Şimdi illa hiç uyumuyorum diyemem. Ama ben bu Allah dostlarının menkıbelerinden bir kitabı elime alıyorum. Allah şahit dün gece saat iki miydi neydi? Ehli Beyt'ten ziyaret ettiğimiz zatların dedim kitaptan bulayım da bu zatlar kimmiş acaba? Bir baktım, bir daldım gittim. O imsak atmış, sabah olmuş. Sizde de biraz bu sevgiden olsun. Ama diyorsun ki tabii hoca sabahtan sonra yatıyorsun, ben işe gidiyorum. Onun bana ne dediğini de biliyorum yani. Ama ben de boş gezinmiyorum yani. Ben de kalkıyorum yani. Ben de işim var. Ben de boş değilim. Beni de uyutmuyorlar. Uyusam iyi olacak da. Telefon ediyorlar. Hadi gel ders var, şu var, bu var. Kalkıyoruz yani. Keşke uyusak. E tabii bir zaruret miktar uyuyacağız. Onu demek istemiyorum. Ama şunu diyorum. Alıyorsunuz bir kitabı bir sayfaya bakmadan koyuyorsunuz rafa. Seneler geçiyor. O kitapta ne var? Ya bu Allah'ın dostu ömrünü, hayatını Mevla ile birlikte bu kadar padişah olmuş ya. Allah'ı bilmekte bu sırlara ermiş. Bu kadar makam kat etmiş. E biz de bari onun hallerinden, sözlerinden birkaç tane okuyalım. Bu neyi gerektirir? Onu tanımamızı gerektirir. Tanımak neyi gerektirir? Sevmemizi gerektirir. Bu sevgi de neyi gerektirir? Onunla birlikte ahirette, cennette buluşmayı gerektirir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. E sen nasıl seveceksin de onu anlamayacaksın tanımadan? İnşallah bu güzel. Yani Türkçe ilimler olarak güzel. Siz bunu haftaya kadar okuyun. Biz de size inşallah haftaya genel bir, Allah nasip eder sesimiz de biraz daha açılır. İnşallah diğer ziyaretlerden de kısa kısa daha gittik, Ebu'l Hasan-ı Harkani var çok büyük, Ebu Ali Falemetli var çok büyük. İmam-ı Gazali'yi bulduk tarlanın ortasında. Mezarı yok. Çekmiş. Kimse bilmiyor.
Bir yazı bulduk öyle küçük. Koca Hüccetül İslam İmam-ı Gazali. Resulullah Efendimiz kabre inerken ellerini açtı, onu Resulullah kucağına aldı. Koca İmam-ı Gazali tarlanın ortasında. Ne mezarı var ne bir şeysi var. Hep inşallah ilgileneceğiz şimdi oralarla. Onların kabri şerifleriyle inşallah. Ebu Ali Faremdi Hazretleri'nin siparişlerini verdik, mermerlerini vesaire. O da bir şeyin ortasında bir bahçenin mezarlığını hiç. Koca Ebu Ali Faremedi ne demek biliyor musun? Şu Türkiye'nin hudutlarında Eyüp Sultan, sahabenin dışında onlardan büyük veli yok. Şu Türkiye'yi geçsen sahabe müstesna onlardan büyük bir tane veli yok. Bunlar böyle bir büyükler. Ama tabii garip yerdeler. Ehl-i sünnetin ihtimamı yok biraz. İtina gösterilmemiş. İnşallah sizlerle birlikte bu konuları canlı tutacağız inşallah. E sonra önce biz gidiyoruz. Peşimizden diğer cemaatler, hoca efendiler, ziyaretler başlıyor. Turlar oluyor. Ben herkesten baş edemem. Diğer hocalar sağlam maşallah. Onlar milletle uğraşabiliyor. Ben hasta bir insanım. Beni yanımda gelen insan benim derdimi zor çeker zaten. Ben kimsenin derdini nasıl çekeyim? Ama biz bir yolu bulduk mu? Bir baş olur inşallah. Hayra delalet olur inşallah. Arkasından meşayih de himmet buyurur. Siz de en azından şu sevgiyle, şu muhabbetle, şu cemaatlere devam etmeniz bereketiyle bu konuları konuşturmuş oluyorsunuz. E, millete de duyurmuş oluyorsunuz. Bunlar her tarafa ulaşıyorsa e, sizin gelmeniz bereketiyle. Siz Allah'ın aşkına, dostlarının hatırına gelmeseniz buraya, bu konularda burada konuşulmaz. Onun için Allah hepinizden razı olsun. Evliyaullah'ın şefaatlerine, himmetlerine dahil ve nail buyursun. Amin. Dergimize de güç vereceğiz dedik, kuvvet vereceğiz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem doğuşuyla alakalı. Şimdi Diyanet de Kutlu Doğum Haftası başlattı. Efendim, onlar da bir şeyler yapıyorlar, yapsınlar. Herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anısına mutlaka insanlara tanıtımına çalışması lazımdır. Bunu böyle biraz süreyi uzatsak iyi olur. Bir haftada, iki haftada bitirmesek iyi olur. Hatta bunu süresiz yapsak iyi olur. Çünkü bizim dinimiz, imanımız Resulullah'tan geliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem onun doğması demek, bizim Müslüman olmamız demek. Onun doğmaması demek, bizim cehenneme odun olmamız demek. Bunun başka izahı yok. Kurtarıcımız Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün bu kadar evliya hep onun yoluna gittikleri için erdiler. Havada uçan, denizde yürüyen, bu kadar kerametler gösteren, o ne kerametler ya! Allah Allah! Haftaya yine anlatacağım size de şaşarsınız kalırsınız ya. Dağın üstünde duruyorlar.
Ebu Yezid el-Bestami haccı yaptı, bitirdi. Ebu Kubeys Dağı, şimdi kralın sarayı var orada. Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine çıktı. İsmet babamız da orada yetişti. Abdullah Mekki Hazretleri'nin tekkesi oradaydı. Ebu Kubeys Dağı'na çıktı. Üç tane Ricalullah'tan zat geldi. Hepsi konuşmaya başladı. Haftaya anlatırım size. Manevi makamlardan biri bir şey söyledi, biri bir şey söyledi, biri bir şey söyledi. Arif kimdir? Allah'ı bilen kimdir? Ebu Yezid dedi ki radıyallahu anh, Arif dedi öyle bir zattır ki dedi şu dağ sallan dese sallanır dedi. Ebu Kubeys zelzele oldu. Sallanıyor. Hemen Ebu Kubeys de dedi ki dağ diyor. Ya dedi Allah'la aramızda bir sır var. Hemen onu ifşa mı ettin dedi. Şimdi bunlar bu makama nasıl eriyorlar kardeşim ya? O Resulullah'a uyarak eriyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bütün evliyanın kerameti aynı zamanda nedir? Muhammed Mustafa'ya mucizedir. Neden? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hak üzere olmasaydı onun izinde gidip sünnetine uyanlar böyle yüksek veli olamazdı. Demek bütün evliyanın kerametini niye anlatıyoruz? Muhammed Mustafa'nın peygamberliğinin hak olduğuna delil olarak ve mucizelerinin büyüklüğüne